Aşçıya bizim için hususi bir yemek yapmasını söyledim. Küçük bir kutlamayı hak ettik, öyle değil mi?
Neyi kutlayacağız?
Abdülhamit'i alt üst ettik. Artık herkesten ve her şeyden şüpheleniyor. En yakın dostunun vurulmasını emretti. Düşünebiliyor musun? Tahsin Paşa teslim olmazsa vurulacak.
Yemeği iptal et. Çünkü Seniha Sultan bana tuzak kurmuş. Mahmut Paşa'nın masasında liste falan yoktu. Beni yakaladı.
Nasıl yani? Yakalanınca ne söyledin peki?
Artık ne söylesem fayda etmezdi. Jön Türklerle alakam ortada. Sabahattin'in kaçmasında, sonra para göndermesinde yaptıklarımı düşününce anlamaması imkansız zaten.
Yani her şeyi anladı. Ve Abdülhamit'e gidip her şeyi anlatacak. Öyle mi?
Şimdilik değil. Onu Sabahattin'le tehdit ettim. Orada korunmasız olduğunu, bir çare olduğunu falan söyledim. Şimdilik susacaktır.
Sabahattin'e dokunamayız. Ona gelecek en ufacık bir zarar bizi bitirir. Aksine onu dışarıdan gelecek tehditlere karşı bizim korumamız gerekir.
Evet ama Seniha Sultan bunu bilmiyor.
Öğrenecektir. Sabahattin'in bizim için ne kadar mühim, ne kadar vazgeçilmez olduğunu öğrenecektir.
O halde onu ilelebet susturacak başka bir şey bulmamız lazım. Değil mi?
Hayırdır Seniham, ne oldu?
Bir şey olmadı Mahmut. Seni ziyarete geldim.
Bunun için mi çağırttın beni?
Evet. Mühim bir işim mi vardı yoksa?
Yok canım, ne mühim işim olacak. Biz de öyle paşalarla toplanmış bu Tahsin Paşa'nın vaziyeti hakkında fikir teatisinde bulunuyorduk.
Hı.
Geç otur, geç, geç. Seniham, sen niye geldin? Nereden icap etti bu ziyaret?
Allah Allah. Zevcimi özlemiş, onu görmek istemiş olamaz mıyım?
Olabilirsin tabii Seniham. Benim saadet-i seniyem, benim canımdan çok sevdiğim Seniham. Hoş geldin. Lakin ben hani öyle canını sıkan, seni üzen falan bir mesele var ise onu halledeyim diye sordum sana.
Esasında var Mahmut.
Ha, söyle bakalım neymiş?
Bu Sabahattin'in hali beni çok düşündürüyor.
Sebahattin'in hali seni düşündürmesin Seniham. Sen şimdi Sebahattin açtır, parası yoktur, onları düşünüyorsundur. Lakin sen hesabından Sebahattin'e bir dünya para gönderdin. Merak etme, evladının karnı doymuştur.
Karnı doymuştur, evet. Peki ya oralarda emniyette midir? Evladımızın başına bir fenalık gelirse? Maazallah ya canına kastedilirse Mahmut?
Evladımızın başına hiçbir fenalık gelmez Seniha Sultan. Sen merak etme.
Sen nasıl emin oluyorsun bu kadar?
Seniham, onlar için Sebahattin kıymetli. Hem hanedandan, hem muhalif, hem de Jön Türklerin lideri. Sebahattin'in başına bir şey gelmesin diye onlar şimdi Sebahattin'e gözü gibi bakıyorlardır, merak etme. Sen biri için endişeleneceksen benim için endişelen.
Siz de mi buradaydınız?
Esas bu soruyu benim sana sormam lazım, değil mi? Sen hangi yüzle benim karşıma çıkıyorsun? Bu sarayda böyle rahat nasıl dolaşabiliyorsun hala?
Aramızdaki meseleyi hallettik sanıyordum. Yanıldım mı?
Evet, yanıldın. Senin yalanlarına ortak olmayacağım.
Evladınızdan bu kadar kolay vazgeçebilmeniz beni şaşırttı doğrusu.
Vazgeçmedim ki. Sabahattin'e hiçbir şey yapamazsınız. Hain tertibiniz için ona ihtiyacınız var çünkü.
Anlaşılan söylediklerimin doğru olup olmadığını tecrübe etmek istiyorsunuz. Evladınıza karşılık bu riske girmeye değer mi?
Sen hayatımda gördüğüm en alçak, en zelil insansın. Allah yolumuzu bir daha denk getirmesin. Ömür billah yüzünü dahi görmek istemiyorum. Ayrıca yaptıkların yanına kalacak sanma. Er ya da geç cezanı çekeceksin.
Seniha Sultan, mesele nedir? Niye tartışıyorsunuz? Sizi bu kadar sinirlendirip kendinizi kaybetmişçesine bağırtan mesele ne olabilir?
Seniha Sultan ortaklığımızı bitirme kararı almış. Moda evinden ayrılacakmış.
Oysa ki çok heves ederek girmiştiniz bu işe.
Evet. Lakin Şivenaz Hanım'la fikir ayrılığına düştük. Bu şartlar altında ortaklığı devam ettirmenin bir manası yok.
Hı.
Hünkârımız nasıllar?
İyi çok şükür. Biraz istirahat ettikten sonra vazifesinin başına döndü.
Hünkârımız hasta mı? Nesi var?
Bu sizi alakadar etmez Şivenaz Hanım.
Zannedersem yorgunluk ve üzüntüden biraz rahatsızlanmış. Ama şimdi iyi.
Tahsin Paşa'nın ihanetini öğrenince üzülmüştür tabii.
Allah hünkârımızın yüzüne gülüp arkasından iş çevirenlerin bin türlü belasını versin. Boyları devrilsin. Dert verip derman buldurmasın inşallah.
Amin.